Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Age of History 2 oynayacağız. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son Osmanlı İmparatorluğu'ndaydık. Şöyle haritamızı girelim. Evet, dünya fethi yapmaya çalışıyoruz. Böyle bir seri yapacağım arkadaşlar. Elimden geldiğince hızlı bitirmeye çalışacağım. Ondan sonra diğer ülkelerin serilerini yaparız. Bu sizin yorumlarınıza kalmış arkadaşlar. Oyun bizi save'imizden biraz geri atmış. Onları yapalım. Bir de ittifak olmuştuk Macaristan. Evet, o duruyor. En son ne oldu? Polonya ile Macaristan birbirine girdi. Polonya ile Macaristan birbirine girdi arkadaşlar. Galip Macaristan oldu. Ve Polonya'dan toprak aldı mı? Arkadaşlar unuttum, kusura bakmayın. Bense Asya'da Karakoyunlarla ittifak olma çabasındaydım. Çünkü güçlü bir Asya'da da güçlü bir şey lazım. Koz lazım bize. Avrupa'da bulduk iki tane. Bir Asya kaldı. Şimdi gelelim bizim işlere. Balkanlara akınlarımız sürecek, devam edecek. Asya'ya da öyle. Her iki taraftan büyüyüp kocaman bir ülke olma konumuna geleceğiz. Hemen turlarımızı atlayalım yavaş yavaş. Şöyle, paramız 100 dukat olsun. Tamamdır. Şimdi ekonomisi düşük olan kentlerimizden, şehirlerimizden asker alımı yapacağız. Şöyle. Sitip'ten, Sivas'tan, Sorgun'dan, Sorgun, Belgrad, Çankırı, Merzifon. Buralar ekonomisi düşük olan yerler. Şöyle. Tamamdır, bu ordu bize yetecektir. Ordumuzu hemen Edirne'ye yollayalım. Arkadaşlar oyunun sesi çok açık, kusura bakmayın. Hemen şöyle kısalım. Efekt sesini kısalım şöyle. 15 yapalım. Ana sesi de şöyle 50 yapalım. Tamamdır. Tamamdır. Her şey daha iyi oldu. Hemen orduyu toplayalım şöyle Edirne'ye.
Bakalım kaç kişilik bir ordumuz olmuş. 7000, 12.000. Tam 17.000 kişilik ordumuz olmuş. Mükemmel. Bir de ellerine de basalım şöyle. 17. Evet arkadaşlar, devam edelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şöyle ordularımızı hemen Balkanlara doğru yollayalım. Şöyle 2000'er 2000'er orduyla bu işi hallederiz biz. Çok güzel. Şöyle yapalım. Orada biraz az mı geldi sanki ya? Yok, alırız alırız. 17.000 kişilik ordu. Şöyle yapalım. Çok iyi. Tamamdır. Evet. Müthiş bir seferberlikle bu işi halledeceğiz. Bunların ittifakı falan yok. Mükemmel. İlk önce Eflak. Eflak'a girelim. Şöyle yapalım. Hop hop hop. 4000 kişilik bir ordu çıktı oradan. Sıkıntı bizim için. Şöyle 1200 kişi şuraya yollayalım. Diğerlerini kente yollayalım. Şöyle. Evet. Şöyle yapalım. Hop. Hop. Ay, o 50'yi alamadık, kötü oldu. Dağılabilir o 50, hızlı olmalıyız. Elimizi hızlı tutalım. Çabuk tutalım. Güzel. Tamamdır, Eflak'ı aldık. Hemen barışa girelim. Barış yolu. Taleplerimizi verdik. Kabul edecekler. Hemen cephemizi Sırplara yeni bir cephe açtık. Şöyle yapalım. Asimilasyonlarımızı yapalım yavaş yavaş. Tamamdır. Savaştayız malum. Bu da tamam. Şimdi Sırplara bir saldıralım. Bunlar Eflaklardan biraz daha iyi. Biraz daha direnişli olacaklarını düşünüyorum. Ama fethetmemiz uzun sürmeyecek. Evet, orduları yolladılar. Ordusu kalmadı diye umut ediyorum.
Şöyle yapalım. Tamam. Of, çok fena saldırdılar ama pek netice edemediler. Şöyle yapalım. 300'ü de şöyle yapalım. Şu Arnavutluğa da girelim. Arada kalmış o. Arnavutluğa da şöyle savaş açalım. Her yerden girelim Arnavutluğa. Nasıl olsa hemen küçük bir engel bizim için. Güzel. O 2000 kişilik ordu çıktı, bu bizim için kötü oldu. Ordularımızı hemen şöyle yönlendirelim. 700 kişilik ordumuzu da şöyle. Burada kaç kişi vardı acaba? 300 kişi yollayalım. Diğerlerimiz böyle. Hadi hadi hadi. Bütün gücümüze. Şöyle yapalım. Devam edelim arkadaşlar. Evet. Mükemmel şeyler elde edemedik maalesef. Arnavutluk biraz direnişçi çıktı. Şöyle yapalım hemen. Böyle. Şunları şöyle yollayalım. Yollayalım. 1000 kişilik ordu basmış. Bu kötü oldu. Bu gerçekten kötü oldu. Burada kaç kişi basabiliyoruz? Böyle basabildiğimiz kadar şurada bir ordu basalım. Sofya'dan gelen ordular bizim için önemli olacak. Evet. Evet arkadaşlar, devam edelim videomuza. Buradan Sırplara Arnavutluğa girecektik. Maalesef giremedik. Puanımız yetmedi. Buradan Sırplara saldırı yapacaktık. 4000 kişilik bir ordu çıkardılar. Müthiş bir kalabalıkta. Vallahi beklemekten başka çaremiz kalmadı biraz. Ama hallederiz arkadaşlar, sıkıntı yok. Sıkıntı yok, hallederiz. Sofya'dan gelecek ordu bizim için çok önemli. Böyle dağıtacağız orduyu. Şöyle Sırpların kentini kuşatma altına alalım. Ondan sonra Arnavutluğun topraklarını işgale gidelim. Biraz fazla ordu çıkarmıştı. Hemen ordularımızı sevk edelim. Geri kalan orduyu Sırplara. Allah, güzel neticeler alamadık peki ama almış kadar olduk biraz. Böyle girelim. Evet, Sırpların orduları kalmadı. Bu bizim için iyi bir haber. Tabi yeni bir ordu basmadılarsa. Evet, aldık. Güzel. Güzel aldık. Bu bizim için çok iyi oldu. Şöyle sonraki tur diyelim.
Evet ve son adımlar. Evet. Hazır gelmişken Atina'yı da alalım şuradan. Ordu sevk edelim hemen. Buradan da orduya çıkaralım. Hemen şöyle yapalım. Niye böyle oluyor ya? Kontroller bir değişik oyunun. Evet. Sırp Arnavutluğu bitirdik. Buradan Atina'yı da alıp Edirne'ye döneceğiz. Ordularımızın toplanması lazım. Evet, Eflak'tan güzel topraklar, bereketli topraklar. Ay, pardon, pardon arkadaşlar. Sırbistan'dan bereketli topraklar aldık. Arnavutluk'tan da aklım Eflak'a gitti bir an. O kadar kolay aldık ki ülkeyi. Bu cenderede bile hala ordumuz var ya, mükemmel. Evet. Athena, ben geliyorum. Bekle beni. Hop. Biraz fazla kayıp vermiş olabiliriz ama telafi ettik. Athena da bizim. Orası da bizim, burası da bizim. Her yer bizim. Her yerde bizim elimiz. Toprağımız var. Emeğimiz. Hemen ordularımızı Edirne'ye yollayalım. Video süremiz 11 dakika olmuş arkadaşlar. Bu 20 dakika olunca videomuz bitiyor. Evet, Balkan fetihlerimiz harika oldu. Bir Bosna Hersek kaldı. Orayı da aldıktan sonra Asya'ya yönelmeyi düşünüyorum. Macarlarla ittifakız şu anlık. Şu anlık. Bize ne kadar güvenebilir ya da ben ona ne kadar güvenebilirim bilmiyorum. Hemen şöyle turlarımızı atlayalım. Biraz ordu basacağım. Çünkü Bosna Hersek'te güzel bir ordu gördüm. 5000 ordu yetmeyecektir. 10.000 kişilik bir ordu lazım bize. Evet. Asya'da işler nasıl? Hiçbir kontrol etmedik. Karakoyunlar daha ilişkimiz hala iyi, güzel. Eyyubiler. Timur'la biraz kötü. Timur'la düzeltelim. Ama gayet diğer Asya'da hükümümüz iyi ya. Asyalılar bizi seviyor. Avrupa ama hiç öyle demiyor. Şuraya bak. Eksi, eksi, 20, eksi. Fransa İngiltere ile savaştı. Bu bizim lehimize. Çünkü Fransa'yı da katacağım topraklarıma. Bütün Avrupa'yı kattıktan sonra İngiltere'yi bir çıkarma yaptım mı bitti.
Vallahi planlarım şimdiden hazır. Planlarımız büyük. Hemen 10.000 kişilik bir ordu kuralım şöyle rastgele bir yerde. Öyle fazla aramaya gerek yok. Bereketli bereketsiz fark etmez. Topraklardan ordumuzu çıkaralım. Ve Bosna Hersek'e doğru yol alalım. Ordularımız gitsin. Şöyle. Tamamdır. 17.000 kişilik ordu yeterli olacaktır bize. Şöyle 4.000 şuraya, 5.000 şöyle yapalım. 4.000 buraya. Yarısı şuraya, yarısı buraya. Tamamdır. Evet, akıncılarımız hazırsa savaşa başlayalım. Hücum. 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 Ve hücum. Ani bir saldırıyla hepsini şoka uğrattık. Ama kayıplarımız da bir o kadar oldu. Şöyle yapalım. Hop. Hop, tamam. Bu kadar. Çok kısa sürdü. Ama kaybımız da o kadar. Çoktan çok, azdan az giderler derlermiş. Evet. Tamamdır. Avrupa'da ileride, Balkanlarda sildik süpürdük. Balkanlarda fazla bir şey kalmadı. Abi şu Edirne'yi de taşıyalım bir zahmet. Başkent İstanbul yapalım. Tamamdır. Ve daha iyi olur. Tamamdır arkadaşlar. Asimilasyonlarımız devam edeceğiz. Evet. Avrupa'da işimiz bitti gibi şimdilik. Geri geleceğiz. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın. Videoyu bölüp bölüp duruyorum. Öksürüyorum. Malum salgın. Şöyle ordumuzu İstanbul'a taşıyalım. İstanbul'da da yatırımlar yapalım. Bazı yatırımlar. Şöyle yatırımlar yapalım. Şöyle gelişmelik verelim. İkmal kampı verelim ordular için önemli. Kim savaş ilan etti bana ya?
Vay, İmereti Krallığa bak. Ama şu anlık seninle bir işim yok. Yani barışı kabul edeceksin. Bana saldırırsan toprakların bertaraf olur. Bunu bilesin. Ne oluyor ya? Kardeş kuzeyden nasıl geleceğim bana ya? Allah aşkına. Ama bu benim işime gelir işte. Sen yanlış yaptın oğlum. Hemen videomuz süresi dolmadan şu Candaroğlu'nu ve Kadir Beyliklerini bir ele geçirdikten sonra videomuzu sonlandıralım. Şöyle yapalım. Onda ordun yok değil mi Trabzon? Gidi Rumlar. Kaldınız kala kala Trabzon'a. Orada da orası size mezar olacak. Göreceksiniz. Biz geliyoruz. Ansızın. Trabzon'u bitirdik. Hemen barışımızı ilan edelim. Tamamdır. Trabzon bizimdir. Artık çay yapacağız. Çay satacağız. Her şey hazır olduğuna göre aynı anda 3 beyliğe birden savaş ilan edeceğim. Bu kim? O oradan gelene kadar o Dulkadiroğlu, Ramazanoğlu, Candaroğulları. Gelin bakalım. Alayınız bana tekavül olacak. Benim buyruğum altına girecek. Benden habersiz iş koyan benim kılıcımı tadacak. Ramazan Ağa'nın yurduna ordu sevk edemedik maalesef. Hareket puanımız yetmedi. Ama gayet başarılı savunmalar ve neticeler aldık. Evet, bu çok iyi oldu. Bayağı iyi oldu. Ordularını erittik. Ordusu mordusu kalmadı. Ordusu mordusu kalmadı. Ve candarlar fazla dayanamadı. Ramazan bitti. Dulkadir de bitti, bitecek. Candar bitti. Hemen şöyle ne olur ne olmaz ordu sevk edelim. Ay dur. Şuraya ordu yapalım, tamam. O kadar. Bütün beylikleri yok ettik. Ve Gürcistan bana savaşını etti. <clears throat> Böyle bir ülke. Seninle de sonra konuşacağız. Maç savaşına geç bakalım. Tamamdır. Çok güzel neticeler aldık. Ve bütün savaşlar bizim lehimize işte. Osmanlı olarak müthiş gururlu zaferler alıyoruz. İlerlemeye devam edeceğiz Balkan ve Asya'da. Evet arkadaşlar. Hemen ordularımızı şöyle sevk edelim.
Bana durmadan savaş ilan edip duruyorlar. Benim hemen buna bir çözüm bulmam lazım. Papalık savaşı ilan etti şimdi. Şöyle yapalım. Tamamdır. Şimdi ordularımızı İstanbul'a yönlendirebiliriz. İstanbul. Mukaddes şehir İstanbul. Hemen ordularımızı sevk ettikten sonra Papalıkla bir barış imzaladık. Ve topraklarımız arkadaşlar yavaş yavaş büyük güç olma yolunda ilerliyoruz. İnşallah yolumuza büyük bir engel ya da koalisyon çıkmaz. Valla borç, bata falan her şey var bakayım. Sen kimsin ya? Kim bu? Sen bitmedin mi kardeşim? Şövalyeler mi başladı şimdi? Neyse. Bu ülkeyi de yok edeyim. Salağa bak ya. Neyse. Bunu bir dahaki bölümde alsam iyi olacak arkadaşlar. Şimdilik herkese hoşça kalın. Diğer videoda görüşmek üzere. Her şey sizin yorumlarınıza bağlı.